Emaneti alanlar bunlar.
Çekerim adaleti, sikerim emaneti ulan. Sen benim başıma nasıl belalar açtın lan? Nereye gideceğim bir kere onu bana bir söyle. Bursa. Kız istemeye gidiyorum.
Çok mu seviyor? Çok. Pompa var mı? Ne?
Rezalet.
Yanlış anlamıyorsun değil mi abi? Boydan yani.
Pek de kısa durmuyorsun yalnız biraderim. Konuşma.
Lafı niye uzatıyorsun oğlum? İşte bu oğlan bu kızı öpmek istiyor. Sevişmek istiyor.
Arkamda durma yavrum.
Gel geri. Çok iyi. Öyle dur. Gel geri. Oğlum beni Erdal yaptın vallahi.
Arkadaşımız iken bize neler yapmaz.
Hadi bana güzel bir şeyler söyle aşkım.
At gibisin.
Ne?
Pavyonda çalışmıyorsun ya, çok hoşuma gidiyor bu. Oyna!
Bugün bizim en mutlu günümüz ya. Buyurun lütfen.
Alkol beni bozuyor.
Beni bozmuyor.
3, 2, 1 deyince sıra sende. Haydi. Hop!
Bir hayal öyle sihir yoluyla gerçekleşmez. Kan, ter, kararlılık ve sıkı çalışma gerektirir.